Merhaba sevgili koçlar. Bu hafta para sorunlarınız çözülüyor. Evet, alacağınız güzel iş teklifleriyle bu haftanın getirmiş olduğu güzellikleri yakalıyorsunuz. Ve umulmadık yerden sevgili koçlar size paralar geliyor. Ve bu arada iş konusunda çalıştığınız yerde kariyerle ilgili konularınızın söz konusu olduğunu ve başka bir yere gidiş, tayin gibi meselelerinizin hallettiğini, halledildiğini görmek ve duymak size mutluluk getirecek. Gerçekten siz bu hafta çok mutlu olacaksınız ve parlak bir döneme gireceksiniz sevgili koçlar. Sağlıkla ilgili konularda sinüzitle ve mide ile ilgili konularda biraz hassassınız ve kilo ile ilgili sorunlarınız olabilir ama bu hafta bu meseleyi de hallediyorsunuz. Sevgili koçlar, Jüpiter Ağustos ayına kadar aşk evinizde, gerçekten aşk ve sevgi konusunda yıllardır uğraştığınız bir kişiyle zaman kaybetmemeniz gerektiğini anlayacağınız bir haftaya girdiniz. Evet, bu arada da yepyeni bir kişiyle karşılaşma sizin için büyük bir mutluluk getirecek aşk konusunda. Evet, bu hafta iyi seçeneklerle geliyor ve size mutluluk getiriyor. Yeni bir aşk doğuyor sevgili koçlar. Altın fırsat denilen hafta şimdi. Evet, bugünlük de bu kadar.